Başla.
Evet. Allah'ım Kabe'de Tuğba dalı, dibimde yeşil halı. Ya Muhammed ya Ali, sen göster doğru yolu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah dedim çıktım yola, karşımızda demir kale, dinim Muhammed dinidir, şefaatinden ayırma. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Hayır elhamdülillah, yehremik Allah, Rabbim Allah, Nebim Muhammed, dinim din İslam, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allah'ım kalbimi karartma, fikrimi daraltma, her daim sana muhtacım, başka kapı aratma. Allah'ım sev beni, sevdir beni, güldür beni Allah'ım. <clears throat> Nuru gözümüze, şafkı gözümüze, şefaati cümlemize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yattım sağıma, döndüm soluma, sığındım sübhanım Allah. Kalkarsam el hüküm Allah, kalkamazsam sen şehit eyle Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allah'ım iyilerimizin, evliyalarımızın, enbiyalarımızın, şehitlerimizin, sahabelerimizin yüzü hürmetine. Sen günahlarımızı affeyle ya Rabbim, affı seversin, affedicisin, haksın, kadirsin, biriciksin Allah'ım. Bu karanlıklarda kaldır üstümüzden. Görünür görünmez kazalardan, belalardan sen esirge ya Rabbim. Şerlinin şerrinden, hasetlerin şerrinden, cazının şerrinden, münafığın şerrinden sana sığınırım Allah'ım. Muhammed ümmeti, din kardeşlerimiz ruhuna sen bağışla Allah'ım. Sen ulaştır. Sen her şeye kadirsin Yüce Allah. Hatta geliyor yani.